Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem Bürsin'i Madrid'de güvenlik böyle korumuş oldu. Gerçekten de büyük bir fan sevgisi, büyük bir çılgınlıkla sevilen Kerem Bürsin'in Madrid'den muhteşem görüntülerini paylaşmış olduk. Ve güvenliğin Kerem Bürsin'i nasıl kurduğunu da tabii ki görmüş oldunuz. Sizler için ünlü oyuncularımızdan muhteşem görüntüler getirmekteyiz ve daha da güzel görüntülerimizin devamı gelecek arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Gelecek videolarımızda Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den daha muhteşem görüntüler, yepyeni haberleri sizler için getirmiş olacağız.